Sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanlar nasılsınız? Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Şimdi Kasım ayı aşk enerjilerine bakıyoruz. Evli ilişkisi olanlar, bekarlar için. Öncelikle bu aya gelen mesaj nedir? Onu bir alalım aslanlar için. Onarım. Kendinizi mi, etrafınızı mı, ilişkinizi mi, eğer birlikteliklerinde sorun olanlar varsa yeniden beraber bir toparlanma sürecine girme isteği. Belki karşının talebi, belki sizin talebiniz de olabilir. Ekstra bunu da söylemek istiyorum. Ya da bakalım geçmişteki enerjilerinizi ama geçmişte yaşadığınız kırgınlıkları, hüzünleri tamir etme ya da kendime zaman vermek istiyorum, kendimi iyileştirmek istiyorum diyeceğiniz aşk konusunda bir ay görüyorum. Belki ilişkiyi toparlamak, eski sürecini, o kötü günleri atlatıp yeni bir döneme girme isteği de olabilir kimler için. Peki geçmiş aşk enerjilerinde aslanlarda ne vardı? Kılıç beşlisi, çatışmalar dedik geldi. Şeytan kartı, bağımlılıklar, bağlılık demeyeyim de bağımlılık, evet, kupa sekizimiz de geldi. Aslanlar, ah aslanlar, deste altındaki dünya kartı bana bir süreci tamamlayacağınızı gösteriyor. Tamam mı, devam mı? Aslanlar karar. Peki bunlar bekarlar için mi, ilişkisi olanlar mı? Yoksa bakalım. Hani bekarlar artık yalnızlıktan bıktım, <laughs> kendimde çatışmaktan ya da birisine bağımlılıktan bıktım, artık burayı terk ediyorum, hayatıma yeni bir yön almak istiyorum diyor. Yoksa aslanlar geçmiş enerjilerinde yaşadıkları o kırgınlıklar, hüzünlerden dolayı artık duygusu olarak bir yerleri, bir şeyleri bırakma enerjisinde mi? Geçmiş enerjisinde şöyle bir şey var. Çatışmaların, belki de kavgaların, bu iki kavga esnasında da birbirlerinizi çok yıpratma görüyorum ben sevgili aslanlar. Bu kırgınlıklardan çok yorulmuş olabilirsiniz. Karşıdaki insan, ilişki yaşadığınız ya da geçmişte yaşadığınız işte o ilişkilerdeki ya şeytanlıklar, bağımlılıklar, yalanlar, belki fazla ve arzuyla hareket edilen şeylerden çok yoruldum. Ben artık bu süreci bitirmek istiyorum. Duygusal olarak ben buraya yetemiyorum dediğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Aşk enerjilerinizde onu söyleyeceğim. Duygusal olarak artık ben bütün emeklerimi bıraktım. Bıraktım, aldım. Yani bavulumu aldım, elime gittim dediğiniz bir dönem geçirmişsiniz. Artık neler yaşadınız bilmiyorum ama aslanlar gerçekten zor bir, duygusal olarak zor bir dönemden geçmiş gibi görünüyor. Hadi bakalım Kasım ayındaki aşk enerjileriniz peki nasıl olacak? Geçmiş bayağı yormuş size. Kadın olsun erkek olsun. Denge kartımız çok iyi. Bu şifalanma kartıdır da ekstra. Kılıç kralımız geldi. Ve tılsım dokuzlusu.
Burada şunu söylemek istiyorum. Kasım ayı genel aşk enerjilerinizde birçok tabii ki şey var burada, hikaye var, birçok şey söyleyebilirim ama kolektif olduğu için hepsi size uymayacak ve bireysel olmadığı için de işte benim hikayem öyle değil de hani sizin almanız gerekiyor burayı. Şimdi denge kartı Kılıç Kralı Tılsım 9. Kılıç Kralı der ki artık duygulardan çok mantıklı hareket etmeye karar verdim. Ben akıllandım. Yani öyle söyleyeyim ben size. Ben akıllandım. İlişkimde de, geçmiş ilişkilerimde de hepsinde çok fazla yoruldum. Hep duygularımla hareket ettim. Belki o vermemen gereken ödülleri verdim. Sorun ya da sonuç ne oldu? Ben yıprandım dediğiniz bir nokta olabilir. Ekstra yıpratmış da olabilirsiniz. Şimdi denge kartı bize der ki bu ay daha dengeli olmak, ilişki içerisinde alma verme dengesine dikkat etmek, şifalanma enerjisi, denge kartı şifalanmadır ekstra. Sağlık konularından bahseder bize. Belki bir sağlık sorunu sizi tekrar bir araya getirmiş olabilir ya da ilişkiyi biraz daha artık o duygusal kırgınlıklardan kaçıp daha mantıklı düşünmeye gitmiş de olabilir. Fakat burada tek başına olmak, hani Kasım ayı enerjisinde kimileriniz tek başına olmaya devam edecek olabilirsiniz. Gerçi bekarlar için ayrı bakacağım, evliler için ayrı ama şunu söyleyecek de olabilirsiniz. İşte ilişki içerisindeyim, duygu yok, sadece mantık var. Dengeli de değiliz. Ben artık bu ilişkiden çıkıp tek başına hayatıma devam etmek istiyorum diyenler olabilir. Ayrıca tek başına olanlar ise ya dengeli bir insan bulmak istiyorum, mantığımla hareket etmek istiyorum. İlişkiye girmek istiyorsam ben her iki tarafta birbirini ne destek olmalı, sadık olmalı, mutluluk istiyorum. Mutluluk vermek, mutluluk almak istiyorum. Huzur vermek, huzur almak istiyorum. Fakat ben fazla verici ya da fazla alıcı olmak istemiyorum dediğiniz, kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum dediğiniz bir ay enerjisi görünüyor. Kasım ayı enerjisinde bu dik durmak, kendi değerinin, kendi kıymetini bilmektir. Fakat aslanlar, sevgili aslanlar, şu konuda uyarı yapmak istiyorum size. Tılsım dokuzlusu almayı hiç sevmez. Bana kimse yardım etmesin. İşte duygusal olarak ben hiç kimseye ya sürekli veriyorum ama almıyorum. Almayı sevmediğiniz için hani duygu veriyorlardır ama siz bunu ya kabul etmiyorsunuz ya da işte bazı şeylerden dolayı o kabuklarınızı kıramıyor da olabilirsiniz. Duygusu olarak o bir üst öteye duyguya geçemiyor da olabilirsiniz. Bundan da bahsediyor. Burası da bir uyarı olarak alıyorum. Onu da söylemek istiyorum. Aslanlar ama enerjiniz biraz yorgun gibi sizin.
Peki bu bekarlarda mı, aşkta mı? Yani pardon, evlilerde mi, ilişkisi olanlar için mi acaba? Bekarlar için aşkta nasıl bir enerjileri olacak? Birileri olacak mı? Tılsım dörtlüsü bir kıskançlıktır. O sağlam bir başlangıç. Sevgili bekarlar, sevgili aslanlar, teklif mi bekliyorsunuz? Birisinden haber mi bekliyorsunuz? <laughs> Geliyor. Boğa, Başak, Oğlak burcuysa, eğer hayatınızda, ilişkinizde birisi varsa ya da beğendiğiniz birisi, biraz kıskançlık enerjisi çalıştırdığınız birisi varsa, yavaş sağlam adımlarla bu ay içerisinde size gelip şöyle bir, hadi bu ilişkiye başlayalım. Hadi ilişkimizi söze taşıyalım, nişana taşıyalım, evliliğe taşıyalım. Biz o kadar çok, çünkü burada kapatma kartı bana şunu da gösteriyor. Tılsım dörtlüsü zaten duygularını belli etmemektir. Kalbini kapatmaktır ama belki bunu siz de yapacak olabilirsiniz. Uzun zamandır işte duygularımı gizliyorum, saklıyorum, hiçbir şey söylemiyorum, kendi elimdekileri kaybetmek istemiyorum dediğiniz noktada artık hayatınızdaki ya da karşınızdaki insan o kadar sağlam bir insan ki sizin tam aradığınız kişi, aradığınız kriterlerde olabilir ve diyeceksiniz ki artık ben bu kişiyi elimden kaçıramam. Hadi ben gideyim, teklif edeyim, evlilik teklif edeyim, işte nişan, sözlenelim ya da bu ilişkiyi başlatalım diyeceğiniz bir ay görüyor. Ya teklif ediyorsunuz ya teklif alıyorsunuz sevgili aslanlar. Bekarların kısmı güzel. Şuradaki sıkıntı nereye geliyor bilmiyorum. Fakat burada birazcık kıskançlık enerjileri de görüyorum. Çok mu kıskanıyorsunuz ya da hayatınızdaki insanı çok mu kıskanıyorsunuz? Karşınızdaki insan da olabilir. Hani beğendiğiniz, o bekarlar için söylüyorum ya, o beğendiğiniz insana karşı biraz hem tutucu tavırlar sergiliyor olabilirsiniz. İfade edememek konusunda ekstra kıskançlık da çalıştırıyor olabilirsiniz. Elimden kaçırma korkusunu yaşayan bekarlar da olabilir ya da size karşı bu şekilde düşünen insanlar da olabilir. Hadi bakalım. Evliler ve ilişkisi olanlar hangi boyutta? İyileşme kartı, bakın onarım onarım yine geldi. Değnek üçlüsü, yeni bir yol, yeni bir yön ve ay kartı belirsizlik. Bu da neyi gösteriyor biliyor musunuz sevgili aslanlar? Yeni bir yol, yeni bir yön. Belki evli olanların içerisindeki kişiler ilişkilerini tazelemek adına, aşkı tazelemek adına bir seyahate, ufak bir yolculuğa çıkabilir. İyileşmek için ama yıldız kartı da bize iyileşmeyi. Bakın İyileşmek, iyileşmek. Burada bedenen sağlık ve ruhen, bakın burada da yine aynı şekilde umut, iyileşme, şifalanma enerjisini çok fazla çalıştırır ki onarım o yüzden gelmiş. Yani iyileştirmek, artık ilişkiyi bir üst safha getirmek. Burada bir tek şey var, belirsizlikler. Yani ikilem mi yaşıyorsunuz? Duygusal olarak kendinizi daha sezgisel mi hissettiğiniz bir dönem? Yani sezgilerden, bilinçaltından bahseder. Bilinçaltı korkularınız da olabilir ilişkinizle ya da evliliğinizle ilgili. Yönünüzü farklı bir tarafa çevirme görüyorum ben. Kimileriniz evet iyileştirecek. Belki bir uzakta sevgiliniz var. Bununla ilgili ilişkiyi götürebilir miyiz dediğiniz noktalarda artık yola çıkmak, o belirsizlikten çıkmak gibi bir enerji de var. Ya da ilişki işte düzelmiyorsa artık gitsem mi, bitirsem mi, bitirmesem mi, ben mi önemliyim, yoksa karşı taraf mı önemli, yani ilişki mi önemli dediğiniz noktada da bir yol ayrımı da görünüyor. Ya herkes için farklı şey söylemek istiyorum ama bireysel olmadığı için burada sadece bunları söyleyebilirim. Bir de çok fazla uzatmak istemiyorum videoları. Ama güzel bir enerji görüyorum ben. İlişkisi olanlar için de, bekar olanlar için de ilk kez her ikisi için de çok güzel bir kartlar geldi. O geçmişin o toksik enerjisi kalmıyor. Yani bu ay o geçmişte yaşadığınız o duygusal bağlılık, bağımlılık, çatışma enerjilerini bu ay görmüyorum ben sevgili aslanlarda. Peki Kasım ayında aşkta nelere dikkat etmelisiniz? Tam böyle o iyileştim dediğiniz noktada neyi yaparsanız çok daha iyi bir noktaya gelirsiniz. Değnek yedilisi, yani tavsiye. Yeni bir başlangıç, joker, harika. Ölüm kartı da şifalanma kartı yine geldi. Benim için ölüm bir şifadır. Neden? Bir şeyler bitecek, yeni bir şey başlayacak. Burada dikkat etmeniz gereken birincisi, iki taraflı okumak istiyorum. Değnek yedilisi bize alanını aşırı korumaktan bahseder. Aşırı korumak ama arzu, tutkularla bahseder ama bu aşırı savunmacı olmayın derim ben size burada. Ya da alanınızı korumanız gerekiyorsa, ilişki tipinizi bilmediğim için söylüyorum bunu. Siz hangi taraftasınız? Burada bir savunma tarafı var. Aşırı savunmacı davranmak işte ya da hiç düşünmeden hareket etmek, ilişki içerisinde hiç düşünmeden tavırlar sergilemek, işte o savunmaya geçeyim derken yıkıcı etkiler yaşatmak karşıdaki kişiye belki de sonunu ölüme getirebilir. Bakın ölüm kartında Görüyor musunuz? Yön bu tarafa. Joker kartında yön bu tarafa. Yönün geldiği kart, bakın burada çatışma kartı. Görüyor musunuz? İkisi de buraya bakıyor. Eğer siz bu alanı çok aşırı derecede sert tutarsanız, fazla alanımı koruyayım derken karşıdakini incitebilirsiniz. Bu sizin yeni bir başlangıç yapmanıza ya da bir döngüyü kapatmanıza engel de olabilir. Ya da bu şekilde davranırsanız hani şu süreçleri çok daha kolay atlatabileceğinizi de söyleyebilirim. Bunlara dikkat edin lütfen sevgili aslanlar. Gelin Rumi size ne tavsiye verir? Sırada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup aileme katılırsanız çok sevinirim. Yorumlardaki harf özelliğinden de basarsanız daha çok kitleye ya da YouTube tarafından daha fazla insana gösterilme şansım varmış. Bu konuda da destek olursanız çok mutlu olurum. Rumi size ne der? Hadi gelin Rumi bize ne der? Ne söyler? Hangi tavsiyeleri verir bu ay? Enerjiniz biraz ağır mı? Zor süreçten mi geçtiniz sevgili aslanlar? Dinarların yedilisi, yarın deme nice yarınlar geçti. Kılıçların nasıl pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. İki tane geldi. İkisini de almak istiyorum ben. Bakın denge kartı. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir ve kadehlerin ikilisi. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Bakın denge kartına denge kartı geldi. Arınma dönemi diyebilirim size bu ay. Arındırıcı bir dönemden geçiyorsunuz ve eğer ki bu süreçleri çok güzel bir şekilde atlatırsanız da sevgili aslanlar ne olacak dediğimizde bakalım, ekstra kartlar da çekeceğim zaten. O zaman biraz daha iyi hissedeceğiniz bir döngüye giriyorsunuz. Hem kendinizi iyileştiriyorsunuz. Yeni bir döneme, yeni bir sürece başlıyorsunuz. Maddi telaşeler, kalp kırıklığı ve incinme, kuşku ve şüphe. Kuşkulardan ve şüphelerden biraz uzak durmak ya da hayatınızın döngüsünü artık kontrol elinize almak sizin için çok iyi olacak. O işte dediğim gibi kalp kırıklıklarına lütfen dikkat edin sevgili aslanlar. Kalp kırıklıklarına, o sözsel çatışmalara biraz daha temkinli olmanız her iki taraf için diyorum. Ya size yapılacak ya da sizin yapabileceğiniz duygu durumları olabilir. Peki evrenden ne mesaj gelir? Mutluluk, pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor. İyimser olun, size doğru gelen daha çok pek, pek iyilik var. Ay ne kadar güzel geldi. Işıltı. Enerjiniz insanları kendisine doğru çekiyor. Zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunuzu aydınlatıyor geldi. Ve son kart gelişmek. Sınırlarınızı ortadan kaldırıyor. Büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvelerine ulaşıyorsunuz. Bakın hep bir zirveden Test altını görür müsünüz? Sevgili aslanlar, gerçek aşk geldi. Sevmek, kalbinizi açmak veya duygusal bir akış yaşamak için uygun bir zamandasınız. Evet, uygun bir zamandasınız. Tek bir şey var. Lütfen alanınızı, tabii ki sınırlarınızı belirleyin ama aşırı da böyle tutucu olmayın derim. Evet, hadi gelin bekarlar. O sağlam adımlar atacak ya da gerçekten mantıklı bir şekilde hayatınıza gelme ihtimali olan, belki de o sizin yalnızlığınızı paylaşacak olan kişinin enerjisinde, harfinde ne var? E harfi geldi. Edirne, Adana geldi. Selamlar olsun. Giresun geldi. Kahramanmaraş geldi ve Samsun geldi. Öyle söyleyeyim. Burada bir isim çıktı. Kiminize uygun olacaktır? Bakın G, K, Gökhan olabilir. Buradan isim vermek istiyorsanız hani Serkan olabilir. Onu söyleyebilirim. Ege olabilir mesela. Hani sadece normalde isim vermiyorum ama bu şekilde siz geliştirebilirsiniz. Edirne, Giresun, Kastamonu, Adana ve Samsun. Bu bütün şehirlerime selamlar. Evet sevgili aslanlar, kendinize iyi bakın. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.